Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarındaki yüz yüze ve uzaktan eğitimlerde bir ders otuz dakika, teneffüslerse onar dakika olacak. Bilim ve Sanat Merkezleri de bir Mart itibariyle ortaokulu sekizinci sınıflarla birlikte yüz yüze eğitime geçecek denildi. İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit yeni döneme ilişkin usul ve esasların belirlendiğini açıkladı. İl Müdürlüğü on beş Şubat itibariyle kademeli olarak başlatılacak yüz yüze eğitime dair internet sitesi üzerinden bir açıklama yaptı. Usul ve esasların belirlendiği aktarılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu kapsamda on beş Şubat itibariyle birleştirilmiş sınıf uygulaması yapılan okulların tamamı köy ve benzeri seyrek nüfuslu yerleşim yerlerinde Hıfzıssıhha Kurullarının il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri işbirliği içinde alacağı kararlar doğrultusunda tüm ilkokul ve ortaokullarla tüm bağımsız anaokulu ve özel eğitim anaokullarında haftada beş gün yüz yüze eğitime geçilecek. bir Mart'tan itibaren ise tüm resmi ve özel ilkokullarda ve bu ilkokulların bünyesindeki ana sınıfları ile özel eğitim sınıflarında haftada iki gün yüz yüze eğitim yapılacak. Tüm resmi ve özel ortaokullarla İmam Hatip ortaokullarının sekizinci sınıflarında da yüz yüze eğitime başlanacak denildi.